YanardağlarNasılPatlar? Hiç merak ettin mi? Binlerce yıl boyunca hem korku hem hayranlık uyandırdı. Peki bu dev doğa olayları tam olarak nasıl gerçekleşir? Neden patlarlar? Hadi detaylara inelim. Yanardağların altında dev bir enerji kaynağı yatar. Magma. Dünyanın derinliklerinden gelen bu erimiş kaya kütlesi yüksek sıcaklık ve basınç altındadır. Magma, yer kabuğunun altındaki boşluklarda, yani magma odalarında birikir. Bu odalar bir volkanın patlama gücünün kaynağıdır. Magma sadece sıcak erimiş kaya değildir. İçinde sülfür dioksit, su buharı ve karbondioksit gibi gazlar bulunur. Bu gazlar magmanın içinde çözünmüş halde kalır. Ama magma yüzeye yaklaşırken basınç azalır. Gazlar kabarcıklar halinde ayrışır. Düdüklü tencereyi açmadan önce içeride biriken buhar gibi düşün. Basınç arttıkça yanardağ patlamaya yaklaşır. Zamanla magma yer kabuğundaki zayıf noktaları bulur. Gazlar genişleyip bir çıkış yolu ararken magma yukarı doğru itilir. Basınç dayanılmaz hale geldiğinde yanardağın tepesi kırılır ve dev bir patlama gerçekleşir. Patlama anında lavlar, gazlar ve kaya parçaları kilometrelerce yüksekliğe fırlatılabilir. Patlamanın şiddeti magmanın içeriğine ve gaz miktarına bağlıdır. Tüm yanardağlar aynı şekilde patlamaz. Bazıları Hawaii'deki gibi lav nehirleri akıtır. Yavaş ama sürekli. Bazıları ise Vezüv gibi aniden ve çok şiddetli patlar. Çevresini kül ve taş yağmuruna boğar. Volkanın içindeki magmanın viskozitesi, yani akışkanlığı bu farkı belirler. Akışkan lavlar sessizce akarken yoğun ve yapışkan lavlar patlamaya yol açar. Yanardağ patlamaları yıkıcı olabilir. Can kayıpları, şehirlerin yok olması, iklimin geçici olarak soğuması gibi sonuçlar doğurur. Ama aynı zamanda toprağa mineral ve besin kazandırır. Yeni adalar ve kara parçaları oluşturur. Dünyamızın yüzey şekilleri bu patlamalarla şekillenir. Yanardağlar dünyanın derinliklerinden gelen nefesi gibidir. Tehlikelidir ama yaşamın ve yenilenmenin de kaynağıdır. Peki doğanın bu muazzam gücü başka hangi sırları barındırıyor? Abone ol, beğen ve paylaş. Birlikte keşfetmeye devam edelim.